Ha, Bahar. Ben bir şey verecektim sana ya. Ne zamandır bendeydi de yaptırdım da ama böyle olaylar falan derken veremedim sana. Kötü mü oldun? Göstermese miydim?
Yok canım. Alt tarafı bir kolye. Hadi sen çık, ben şunun mamasını verip geliyorum.
Tamam. Şunu şöyle alayım, sıcak zaten.
Wow, çok güzel.
Evet, çok çok güzel, teşekkür ederim. Sağ ol Arif. Kız bize de göster be. Ver bakayım, ver, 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 ver. Oo, çok güzelmiş be. Anam ne yapsın bu adam da? Hı? Dağlara taşlara mı yazsın Bahar seni çok seviyorum diye?
Ceyda.
Çocuğun atını parçalamış.
Yeter, susun!
Sen benim çocuğuma hiçbir şey alamazsın lan. Hele karıma böyle kalpli falan kolyeler hiç alamazsın.
Ah ah, hep Hatice'min tarifleri bunlar. Ruhu şad olsun.
Amin. Amin.
Ben sarma yiyeceğim. Ben de, ben de.
Tamam, hadi geçin şöyle bakayım. Hadi, hadi. Geç, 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 geç.
Açarım ben, açarım.
Arif gel otur sen de şöyle.
Anne.
Hoş geldin abla. Hoş bulduk. Merhaba.
Heh, geldin mi gülüm?
Geldim. Merhaba.
Merhaba.
Hadi gel. Gel şöyle sen.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay beni niye buraya oturttun ya? Dur yardım edeyim ben sana.
Yok yok otur gülüm sen. Bugün hiç kalkmayacaksın yerinden. Bütün akşam servisi ben yapacağım.
O zaman sofrayı ben toplarım.
Tamam tamam.
Eline sağlık Enver abi. Her şey çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Ellerinizi yıkadınız mı?
Sarmaya büyük tezahürat var. Duydun mu sen?
Ne yaptınız? Güzel güzel oynadınız mı bakalım?
Benim bir tane daha sarmam vardı.
Yemişsindir anneciğim. Gel. Bir tane daha koyalım. Ceyda bir tane daha verir misin?
Kız hiç kalmamış burada be.
Tamam merak etme oğlum. Ben sana yaparım yine. Tamam mı?
Onlar da yerim. Ya. Oh canım.
Olsun.
Aman.
Hadi bakayım. Hadi yemekleriniz de bitti. Odaya geçin orada oynayın siz. Hadi bakayım. Hadi kalkın bakayım.
Hadi güzel güzel oynayın bakalım.
Oynayın orada.
Kardeşine dikkat et.
Gel bakayım Arda. Gel annem şöyle. Gel. Hadi bakayım geç.
Enver abicim ellerine sağlık. Çok güzel olmuş her şey.
Afiyet olsun kızım. Ne güzel.
Hadi toplayayım ben.
Aa yok kız yok otur. Sonra beraber toplarız. İki muhabbet edelim değil mi?
Oturun oturun biraz Allah aşkına. Hadi laflayalım biraz. Toplanır onlar.
Abla, iş nasıl gidiyor?
Gitmiyor.
Aa, niye?
Fazilet Hanım benim hikayemi yazmaktan vazgeçmiş.
Nasıl ya? Niye vazgeçmiş ki? Senin hikayen çok ilginçti.
Bilmiyorum. Sormadım.
Hayda. Şu işe bak. Aynı anda Ceyda'ya da sana da yol verdi.
Şirin düzgün konuş. Ben kızlarıma moral olsun diye yemek tertip ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
Soruyorum sadece yani neden vazgeçti ki kadın acaba?
Bilmiyorum dedim ya Şirin. Bilmiyorum.
Aa ben size bir şey göstereceğim. Mutfakta dur getiriyorum.
Ne olur kusuruna bakmayın siz onun keyfinizi kaçırmayın çocuklar.
Yok Enver abi merak etme sen. Önemli değil Şirin işte.
Bakın Fazilet Hanım. Bu çok eski bir röportajından fotoğraf. Çok güzel değil mi? Maşallah. Ay küpeleri çok güzel. Bir dakika ya. Bunlar şeye benzemiyor mu? Abla, sizin geçen Berşan'la kapalı çarşıda sattıklarınıza.
Ne alakası var canım? Onlar Berşan'ın eski kocasından kalanlardı. Başka başka şeyler.
Allah Allah. Ya aynı onlara benziyor. Baksana Ceyda. Aynısı değil mi? Bak. Abla.
Şirin ne yapıyorsun? Lafı döndürüp dolaştırıp bu insanları zan altında bırakmaya çalıştığını fark etmiyor muyum ben? Hırsız mı senin ablan? Ceyda hırsız mı? Fazilet Hanım'ın ziynet eşyalarını çalıp sattılar mı yani?
Ben kimseye iftira atmıyorum. İnanmıyorsan şöyle izah edeyim. Ben tabii inanmazsın diye kapalı çarşıya gittim. Kuyumcuda küpelerim ve yüzüğün fotoğrafını çektim babacığım. Bak burada. Bak bak. Aynı.
Çeker misin şu fotoğrafı? Benim kızlarım yapmaz öyle şey, çek şunu.
Ablacığım sen de bakmak ister misin? Aynı değiller mi? Hı? Ceyda? Bak belki sen tanırsın. Aynı değil mi? Arif? Neyse. Yani bayağı aynı.
Neden bir şey söylemiyorsun ablacığım? Neden yapmadım demiyorsun?
Anam kız senin saçmalıklarından bıktı da ondan bir şey demiyor. Ya her seferinde başka bir zırva atıyorsun ortaya. Yok bu, yok o.
Yapmadım desene. Bunları çalmadım desene. Niye susuyorsun abla?
Bahar.
Neyse.
Enver abicim.
Sürpriz. Bilin bakalım kimler geldi.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Şirin kim bu bey?
Arda'nın babası. Oğlunu almaya gelmiş.